Ee, Bana
Fahriye Evcen. Ve- Evet.
Fahriye neden?
Ç- Ama çok güzel.
Güzel diyor.
Evet.
Nerede izledin Fahriye'yi?
Ne dedi?
aa, ne- hangi hangi dizi, hangi filmden izledin?
Um, ka- aha, ça- çalkuşu çalkuşu.
Korolek Çal Kuşu, Çal Kuşu'nu izledim.
Burak Özçivit'le.
Evet.
Evet.
Evet. <laughs>
Evlendiler de. Nasıl, güzel miydi?
Evlendiler, evet. Güzeldi, çok güzeldi.
Evet.
Aa, Türk biraz e, konuşmuyor da.
Sen Ebru mu Fahriye mi?
Ben ben Ebru Ebru'yu seçerim.
Neden?
Çünkü ben um, Hercai'yi e, izledim ve Reyhan ve çok sevdim.
Reyyan diyor.
Şimdi e, bir, bir, bir evet Destan ama izlemedim.
Destan.
E, fragmanları izledim. Çok güzel.
Güzel mi?
Evet, çok güzel.
Miran nasıldı?
Miran Miran çok güzeldi. Akina Akinazon <laughs> çok güzeldi, evet. <laughs> Şimdi de o, şimdi de bir, bir dizi çekiliyor galiba.
Evet. Star T V'de.
Evet, Star T V'de. Çok güzel.
Hande. Hande.
Hande Erçel.
<laughs> Hande Erçel, Hande Erçel evet.
Ee, Hande Erçel.
Hande Erçel'i çok seviyorum. Ee, izledim. Қалайды?
Türkiye'de en sevdiğin kadın kim?
Ee, Hande diyebilirim.
Siz?
Bilirim.
Hande mi?
Ee, Hande ama
Кімді çok çok жоқ жоқ кім ең түрк түрікше түріктегі ең күшті актер деп кімді ойлайсың? Күшті әйел деп, әйел деп.
aktör. Hayır. Fahriye Evcen.
Hande Erçel.
Hayır.
Fahriye Evcen.
Fahriye, Fahriye Evcen.
Benziyor sanki ona.
Ne?
Ұқсайсың дейді.
Aa, <laughs> teşekkürler.
Fahriye Evcen mi, Ebru Şahin mi?
Fahriye Evcen.
Neden?
Fahriye daha güzel. Bir de oyunculuğunu da beğeniyorum. Ay, Alparslan Büyükselçuklu'yu da izliyorum. Bir de Burak Özçivit'le de yakışıyorlar. Seviyorum yani. Gayet iyiler.
Ebru Şahin de Destan'da oynuyor.
Ya Ebru Şahin biraz bu önceki dizisi Hercai'ydi yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Orada gıcık oluyordum ona. Ee, ondan dolayı biraz yani sempatim yok ona.
Şimdi nasıl? Hala gıcık mısın?
Gıcığım. Diziyi de o yüzden izlemiyorum. Yani ben normalde tarihi dizileri çok severim. Ee, o yüzden izlemiyorum. Yani sırf o kadından dolayı izlemiyorum o diziyi.
Çok da iyi oynuyor.
Ya oyunculuğuna bir şey diyemem. Kendisi sempatik gelmiyor bana, bilmiyorum.
Şu an Destan'da çok iyi oynuyor bence.
İtici. Doğrudur, bilemiyorum, izlemiyorum. O yüzden pek bir şey diyemem ama Alparslan Büyükselçuklu çok iyi dizi.
Ama Alparslan Büyük Selçuklu iyi diyor. Ebru Şahin mi, Fahriye Evcen mi?
Tabii ki de Fahriye Evcen. Yani bana daha hani fizik olarak daha güzel geliyor. Ebru Şahin de güzel ama Fahriye daha bir güzel sanki.
Oyunculuk
Oyunculuk Ebru Şahin.
daha mı iyi?
Evet.
Biz oyunculuk sormuştuk.
Oyunculuk mu sordunuz? O zaman Ebru Şahin diyeceğim.
Daha mı iyi?
Evet, daha iyi.
Nerede beğendiniz Ebru Şahin'i?
Hercai'de.
Reyyan karakteri.
Evet.
İyi miydi?
Gerçekten iyiydi. Rolünün hakkını veriyordu yani.
Ebru Şahin mi, Fahriye Evcen mi?
Fahriye Evcen.
Neden?
Daha çok güzel, evet.
Güzel.
Evet.
Ne kadar güzel.
Ay utandım. Çok güzel. Bir de çocuk kendisi de çok güzel, oyunculuğu da çok güzel, çocukları da çok yakışıklı.
Oyunculuğu mu kendisi mi? Karan.
Ve evet, çok da yakışıyorlar şeyle.
Burak Özçivit.
Burak Özçivit. <laughs>
Fahriye Evcen mi, Ebru Şahin mi?
Fahriye Evcen abi kesinlikle. Yani <laughs> daha güzel geliyor yani nasıl söyleyeyim? <laughs> Hani yüz olarak daha iyi, fizik olarak da daha iyi.
Siz?
Abi neden diye sorma. Fahriye Evcen.
Neden?
Sorma abi onu. Boş ver.
Nedensiz diyorum.
<laughs> Evet abi. Neden nedensizce sevmek güzel zaten.
Ebru Şahin mi, Fahriye Evcen mi?
Ebru Şahin. Daha güzel buluyorum, daha sempatik buluyorum, daha samimi bir insan. O yüzden.
Nereden tanıyorsunuz Ebru'yu?
Dizilerden tanıyorum. Öyle izlediğim kadarıyla aynen öyle. Bir de şey Instagram'da falan takipçisiyim kendisinin. Beğeniyorum paylaşımlarını.
Cedi Osman'ı takip ediyorsunuz o zaman.
Evet aynen öyle. Onu da çok seviyorum.
Ondan dolayı olabilir.
<laughs> Evet aynen öyle.
Fahriye Evcen mi, Ebru Şahin mi?
Ben çünkü şey Hı, aynen aynen.
O ben hangisini seviyorsam onu seviyor.
Ya ben çünkü şey yapmıyorum hani tam olarak hani e, görsem tanırım dediğinizde de.
Biri Hercai'de Reyyan karakteri Destan dizisinde oynuyor. Diğeri de Yaprak Dökümü'nde oynuyor. Şu anda da Alparslan'da oynuyor. Barış Arduç'la beraber oynuyor.
Tamam da.
Barış Arduç da şey e, bu De- Deliha'da Deliha'da Deliha'nın aşık olduğu çocuk var ya.
Kiralık Aşk. Evet, Deliha'da.
Ha biliyorum.
Görüyor böyle slow motion'da yavaş yavaş hareketlerini falan.
Evet, evet.
Aynen.
Nasıl Barış Arduç nasıl?
O güzel canım, o güzel. Yani aynen öyle. Şimdi
Ama Gupse de çok iyi. Gupse Özay da ben çok
tabii
Yakışıyorlar da birbirine.
beğeniyorum.
canım çok.
Yakışıyorlar.
Ya Gupse Özay'ı şimdi sormuş olsaydın bana tek kelime harika.
Evet.
Her türlü şeyde. Her türlü replik de çok güzel yakışıyor ve ondan sonracıma başarılı yani. Şimdi bu kız hakkında pek bir şey söyleyemeyeceğim.
Ebru Şahin mi, Fahriye Evcen mi?
Ya şimdi Ebru Şahin çok güzel bir kadın. Ama Fahriye Evcen bir ayrı ya. Sanki o bizim hani artık özdeşleşmiş bir karakterimiz gibi yani. Fahriye Evcen Türk kadınlarından en güzel kadınlardan birisi. Uluslararası alanda da e, bizi temsil etmiş bu kadın güzelliğiyle. Fahriye Evcen diyorum.
Fahriye Evcen mi, Ebru Şahin mi?
Fahriye Evcen. Daha önce e, sinema sektöründe biz sinemaya ilgiliyiz. Daha çok filmlerini izledik. Daha duygusal. E, magazin hayatıyla da fazla gündeme gelmiyor. Özellikle evlenip çocuk sahibi olduktan sonra Fahriye Evcen'i daha başarılı buluyorum ben.
Siz ablam?
Ben de Fahriye Evcen. Ya Yaprak Dökümü'nden en çok <laughs> takip ettiğim dizilerinde. Ya o yüzden hem aile dediği gibi eşimin evlilikleri. Aynen biz de aile olduğumuz için daha çok takip ediyoruz kendisini.
Hem onlara hem de size mutluluklar dilerim.
Teşekkürler.
Ebru Şahin mi, Fahriye Evcen mi?
Ebru Şahin.
Neden?
Cedi Osman'ın sevgilisi olduğu için.
Enişteden dolayı diyor.
Aynen.
Nasıl Cedi Osman'ı beğeniyor mu?
Beğeniyorum abi.
Basketbolcu.
Fena oynuyor.
Ondan dolayı da Ebru Şahin diyor.
Aynen öyle.
Ebru Şahin mi, Fahriye Evcen mi?
Fahriye Evcen.
Neden?
Öyle. Daha çok uyuştu yıldızım. O yüzden.
Nasıl oyunculuğu?
<laughs> Güzel. Seviyorum evet. Hı hı.
Ebru Şahin nasıl?
O da güzel. O da iyi. Ama Fahriye Evcen evet.
Ama Fahriye? Siz?
Bence de Fahriye Evcen ya. Ya bilmiyorum, oyunculuğu daha samimi, daha gerçekçi geliyor yani. Evet.
Fahriye Evcen mi, Ebru Şahin mi?
Fahriye Evcen tabii ki. Ya bilmiyorum, o daha yakın geliyor bana. Çünkü onun oyunculuğunu beğeniyorum. E, İyi benim için yani e, genel anlamda e, diksiyonu düzgün bir e, oyuncu.
Beğeniyorum kısacası.
Ebru Şahin mi Fahriye Evcen mi?
Fahriye Evcen.
Neden?
Ne bileyim, o daha popüler olduğundan belki. Bir de bilmiyorum, onu daha çok seviyorum herhalde ondan.
Ebru Şahin mi Fahriye Evcen mi?
Fahriye Evcen. Daha önceden beri var. Bir de Yaprak Dökümü'nü de seviyoruz. Ondan dolayı.